Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm li hâdimihi Enes'in radıyallahu anh. Hizmetkarı Enes radıyallahu anh'a buyurdu ki, Enes radıyallahu anh on yaşındaydı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. yirmi yaşına kadar on sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmet etti. Ya on sene birisinin yanında kalıyorsun. Enes radıyallahu anh diyor ki on senede bir kere insan yani bir şey demez mi ya? Bunu niye şöyle yaptın veya bunu niye böyle yapmadın diye. Bir kere diyor bana niye şöyle yaptın veya niye şöyle yapmadın demedi diyor ya. Nasıl bir ahlak ya? Adam bizden bir saat beraber olsa bir saatte adama kırk tane fırça atarız. Efendim bir sürü laf söyleriz değil mi? Ama sallallahu aleyhi ve sellem işte sünnet, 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 işte bak bu da sünnet. Karşı tarafı mahcup etmiyor, üzmüyor, kırmıyor. Allah'ım Habibinin ahlakından bir nebze bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bugün bize konuşması düştü ya Rabbi. Fazl-ı kereminle azıcık da olsa bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Enes radıyallahu anh'a, İn istata'te en la tezale ala vudu'i. Ey Enes, gücün yettiği müddetçe abdest üzere durabiliyorsan dur. Fef'al, bunu yap. Yani gücün yettiği müddetçe abdestli durmaya bak. Abdest. İşte ama bizim abdestler, niye bizim abdestler bizim ömrümüzü uzatmıyor? Niye bizim abdestler bizim rızkımızı artırmıyor? Bir sahabe geliyor, rızk, rızık, rızık darlığı çekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki abdestli durmaya devam et. Abdest rızkı artırır buyuruyor. Bizim rızıklar niye artmıyor? İşte bizim abdestler düzgün abdest olsa rızkımız artacak. Bizim abdestler düzgün abdest olsa ömürlerimiz uzayacak. Bak ömürler iyice kısalıyor. Niye? Abdest yok ki. Abdest yok, namaz yok, ibadet yok. Ömürler de her geçen gün kısalıyor. Ey Enes, abdestli durmaya gücün yettiği müddetçe abdestli dur ve bunu yap. Fe inne men ye'tihi melekul mevt. Çünkü kime ölüm meleği geldiği zaman ve huve ala vudu'in, o abdest üzere olursa, abdestli bir şekilde ecel ona gelirse, Azrail Aleyhisselam onu yakaladığı zaman da eğer abdestli ise yu'ta şehadete, ona şehitlik yazılır ey Enes buyuruyor. Onun için her daim abdest bozdun, hemen abdest almak lazım. Hem rızka bereket, hem ömre bereket, hem de şehit olmana sebep. Abdestsiz hiç durmayacağız inşallah. Tamam. Allah'ın dostları uykudan kalkıyorlar. Uyandın, yatarken abdestini alıyor. Abdestli yatıyor. Uyanınca abdest bozuluyor. Uyandıktan sonra abdesthaneye, helaya gidene kadar o arada efendim işte bir evlerde ne kadar metresi yani on metre, on beş metre hela uzakta diyelim. O ara hemen evinin yatak odasının duvarıyla teyemmüm alıyorlar.
O arada abdestsiz geçmesin. O arada bile ölüm gelebilir diye. Abdeste gidene kadar da teyemmüm alıyorlar. Görüyor musun hassasiyeti? Hadi sen bu kadar yapma canım. Sen normal kalk, git. Abdestin bozulduğu zaman abdestini al. O da kurtarır yani. Abdestsiz durmayalım bundan sonra inşallah. Tamam, ben de siz de abdestimiz bozulduğu zaman zaten yani namaz kılan insanlar ekseri vakitleri abdestlidir. Yatarken uzun bir zaman geçiyor. Mutlaka yatarken abdestli yatalım. Efendim günle de zaten namazdan başladığımız için abdestle başlıyoruz. Yani o kaç abdestler bozulduğu anda abdestle devam edelim. Bak, ecel ne zaman geleceği belli mi? Değil. Her an gelebilir. O zaman her an abdestli olmak lazım. Abdestli diyor ölüm meleği seni yakalarsa ey Enes, şehadet sana yazılır. Şehitlik makamı yazılır.